Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben bugün daha iyiyim arkadaşlarım. Şimdi sabah kahvaltısını çekemedim pazar günü ama. <clears throat> Niye desene? Ondan sonra biraz geç kalktık. Olmadı. Ondan sonra şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Ben bugün ne yaptım arkadaşlarım? Saç kavurması yaptım. Çocuk evde değil. Ondan sonra marketten gelmedi. Bunu yapacaktım ben aslında. Çekecektim. Ne doğradım içine? Kırmızı biber, domates, hepsini kattım. Et çıkarttım, et çektim. Pilav yaptım arkadaşlarım. Pirinç pilavı yaptım. Salata yaptım bir de yanına patates salatası. 3 patates haşladım. Salata. Mercimek çorbası yaptım arkadaşlarım. Sıcak cane çektim. Yoğurt koyduk. Çocuk turşusunu koydu. Kolası, molası var işte. Hepsi de var arkadaşlar. Ondan sonra mercimek çorbası yaptım. Bu sıcak. Ondan sonra arkadaşlarım. İşte Allah ne verdiyse hiç yok. Turşu almış, marketten turşu almış, kelem turşusuyla karışık. Ondan sonra yoğurt koydu. Cenab-ı Allah ne verdiyse yiyecek işte ekmek. Et kavurdum, et çıkarttım. Çorbayı, ısıcak çorba çek. Hava çok soğuk arkadaşlarım, kış er geldi bu yıl. Çok birden hava soğudu, çok soğuk var. Bugün petekleri açtık Allah'tan bir şey olmazsa. Daha tamam yanar. 6 ay 7 ay yanar arkadaşlar. Ne yapar? Can sağlığı olsun. Arkadaşlarım ama çok üşüdük. Bugün çok soğuk vardı. Arkadaşlarım. Size hep beni seyreden yurt dışı Türkiye arkadaşlarım hep kucak dolusu selam. Hadi şimdi yemek yiyecek. İyi akşamlar diyeyim size arkadaşlarım. Hadi görüşürüz inşallah.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi bizi seyredene hep kucak
Yurt dışına hepsine selam söyle.
Hadi.